Son yıllarda genetik biliminde büyük ilerlemeler oldu. İç kulağın gelişimi, iç kulak hücrelerinin işlevleri, sesin beyine nasıl ulaştığı gibi süreçler artık daha iyi anlaşılabiliyor. Yine de işitme kaybına yol açtığı düşünülen binlerce genin sadece iki yüz kadarı tanımlanabildi. Bunlardan en çok dikkat çekeni ise G J B iki genidir. G J B iki geninde hem anneden hem de babadan gelen kopyaları bozuksa çocukta işitme kaybı görülür. G J B iki genine yönelik testlerle aileler bir sonraki çocuklarında işitme kaybı riski olup olmadığını öğrenebilir. G J B iki geni dışında işitme kaybı ile ilgili olan daha birçok gen için de bu tür testler yapılmaktadır. Eğer ailenizde işitme kaybı öyküsü varsa, çocuk sahibi olmayı düşünüyorsanız ya da sadece merak ediyorsanız, genetik danışmanlık ve genetik testler bu konuda size yardımcı olacaktır.